Merhaba arkadaşlar, bugün Bedwars oynayacağım. Yakında arkadaşlarımla da oynayabilirim. Ama şu an böyle oynayacağım. Demir kılıcı alalım. Bakın. Biraz terakota alacağım. Şu an elmas önemsiz. Şurayı zaten şöyle kapatsam bana yeter. Şurayı da şöyle kapat. Evet bakın. Şimdi ama bu da gelmesin. Abi bir de kazma almış. Ya hayır. Çok güzel. Abi ama 7 canı var, ben ne yapayım ya? Niye böyle kasıyor? Adam ne yapıyor ya? Neyse ben zaten bu tura çok önceden başlamışım. Şimdi buna birlikte başlayacağız. Bakın. Şöyle bug oluyor. Aha oyun buglandı. Ya bu yavaşladı ya. Biraz wool alayım. Armor, leather armor. Şöyle. Bir fireball. Yok ya da fireball almayacağım. Şu kask ne işe yarar? Gereksiz. Şu yol yapıcıdan alayım. Tabii ki de biraz terakota alacağım. Kesin biraz aldım bu arada. Çok terakota harcamayacağım. Şuralara. Şura. Şura şura. Benim zırhım yok değil mi? Ha, varmış. Şurayı ve şurayı kapattım mı bitti. 3 terakotaya işim bitti. Şöyle.
Kapatayım da terakota olduğu belli olmaz. Bakın. Şimdi çok rahat olacağız. Heh. Şuraya da koy işte. Bir elmas kılıç alalım. Oha, bu nasıl tarıyor öyle ya? Yani adama vurulmuyor ki. Ben onu yedim, dur. Şöyle biraz blok alayım. Şuraları da kapatayım da benim base'ime dalmak istesinler. Ha, dalamayacaklar. Çünkü terakotadan yapılmış. Şuraya bir dalsam. Ya ne alaka şimdi? Oha, 30 elması nereden buldu? Adam korktu. Galiba bedimi kıramayacağı için. Hı. Dur. Ben bedimi kıramasın yeter benim için şu an. Her şey bed. Şimdi onlar elmasa dalanıyor ama şimdi ben bedle halledeceğim oyunu. Ondan belli bed var. Yatak savaşları. Yatağını koru, oyunu alacaksın. Yatağını korursan oyunu alırsın. More diamonds gelse. Ya abi bu ne ya? Ya bakın arkadaşlar, bir saniye kalmıştı. O oyun onu da sayıyor ya. Oha. Abi nasıl ya? Git adam git.
İyi bir şey olduğunda 5 saniye hiçbir şey, kötü bir şey olduğunda 5 saniye böyle aşırı hızlı geçiyor. İyi bir şey olduğunda geçmiyor. Zaman duruyor. Oyun o kadar saçma ki bu konuda. Bir saniyeyi sayıyor. Buna çok gıcık oluyor. Ya bu nasıl vuruyor? Bakın benimden korkuyor işte. Adam bu kadar iyi eşya. Ya bu ne? Ama yani bu da korkuyor, bir kaçıyor beni oradan uzaklaştırmaya çalışıyor. Tek amacı bu. Bakın yine gelecek. Ben yokum, tamam mı? Ben yok. En kötü oyuncu benim zaten şu an. Yani eşya olarak. Baksanıza şu koyduğum bloklara. Şükür demir zırh. Şimdi ben onları yedim. Resmen onlar beni yedi ama. Şu bir elmas kılıcı aldım mı eşitiz. Uf, yes. O takım gitti. Tek purple'la ben kaldım. Zaten purple güçsüz ya. Güçsüz derken ben yedim onu. Birazdan sharpness da alacağım. Oh. Yapmana güzel. Bitti o. Daha da bir sürü altın alayım da ben. İlk bir güvenliği alayım. Şöyle bir ilk bu. İkinci de şunu da değiştir. Sharpness. Sharpness güzel. Hop abi ne olmuş? Ne alaka? O ne alaka ya? Kaç? Regeneration et. 20 mi?
Taş çatlasa zor yerim oluyor ya. Oh. Ben böyle zaten. Kafamdaki de zaten çok işe yarıyor. Şundan bir alayım. Bir de çok önemli bir şey daha var. 2 golden apple alacağım. Bir golden apple daha ve o bitti. Kader anı başlıyor. Biraz daha blok alalım. Şu bloklar zaten bizi kurtaracak en büyük şeylerden. 16 blok mu? 32. Ve yedim onu. Aa, o da geliyor. Hadi bismillah. Adamın nasıl sona kaldığını anladım. Her şeyi yandan. Bu kadar şeyi kaybedemem. Regenim var ama bu adamın da taktiği var. Taktik daha önemli. Aslında onun da regeneti var. Lan onun totemi bile var. Oha hayır. Oha nasıl bunun 10 canı var ya? Ya onu almış. Ya hayır ya. Ben demir kılıçla ne yapabilirim ki?
Şu adam bir vazgeçse var ya. Biz bu oyunun yendik. Adam vazgeçmiyor. Aha. Uuu, bedi çok güvensiz. Oha. Terakota bile koymuş. Biz bittik ki. Aslında bitmedik. Benim son bir hamlem daha var. Hayır. Çok güzel bir hamlem olacak. Bu oyun taktik oyunu. Yani ne diyeyim, taktik yapacağız. Benim taktiğim de çok iyi olacak. Taktiği uygulama vakti. Bir kazma alıyorum. Bu kazmayla yanında bir Ender Pearl alıyor. Taktiğimi anlayanlar anladı. Onu yanına çekip bedeni kıracağım. Nasıl? O! Bedini kırdım. Bedini kırdım. Hayır, o da benim bedimi kıracak. Hayır. Aha. Benim bedimde neler var bilmiyor ki o. Ne? Yapamadık. Ama ikinci olduk. İkinci de iyidir. Bir tur daha. Ya da yok. Bir tur daha atmıyorum. Biraz da survival oynayacağım. Ya da survival değil ama evet, buna geri giriyorum. Bunda Skyblock oynayacağım. Evet, Skyblock. Ya da yok. Pillars of Fortune. Benim Pillars of Fortune'u bilmeyenler şunu anlayacak. Aslında çok eğlenceli bir oyun ama çok az kişi oynuyor. Tamam. Harita bu. Arkadaşlar bunu normalde yukarı çıkmanız gerekiyor. Ama insanlar oyun trolleyerek aynen şunun gibi şeyler yapıyor ama ben tutturamadım işte. Onu tutturup aşağı inebiliyorsunuz. Love. Bakın şimdi bunda her dakikada rastgele bir eşya geliyor.
Mesela diyelim ki bekliyorum. Gereksiz bir şey geldi. Atıyorum. Düğme geldi. Bunu da atıyorum. Gereksiz. Yukarı çıkıyorum. Anladınız mı? Böyle bir oyun bu. Rastgele eşyalar geliyor. Yanına bir şey koyulmayan blok geldi. Şu adam bitsin de ben de gittim. Çok güzel. Adam yüzünden ben de gittim. Şimdi. Evet, aşağı atlamalı harita geldi. Çok güzel. Şimdi oraya tutturamam ben. Uzağım. Onları aslında evet, bu bir taktikti. Hepsi aşağı gitti. Ben yukarı çıkacağım. Ama ben yukarı çıkacağım. Aha, buna galiba üzerine bir şey koyulmuyor. Ya evet. Dur lan beyin. Onu kıracağım ama şöyle yapayım. Şurayı mı var lan oğlum, yedim. Aa, elmas mı ver? Açılmayan bir şey. Aa, o aksolotl kovası. Aksolotl. Nasılsın? Gitme aksolotl. Lan oyunu bozdum, su kaldı. Ana su kaldı burada. Lan oyunu bozdum. Aa, beleş suyum var. Tavuk ha. Lan tavuk suyumu yok ettin, git. Kitap ve tüy. Abone ol. Ha, biri bulsun bunu. Aksolotl gitme, aksolotl. Suyumu al. Aksolotl bin. Aksolotl. Bu aksolotl. Hayır aksolotl gitme. Aksolotl. Aksolotl gitti. Ya aksolotl yaşıyor. Yay. Adam git. Adam git, aksolot'u öldürme. Hadi. Hayır be. Bana su kaldı. Suyum kaldı. Ben suyum. Ben sayılır mı yani? End oldu. Ende veren mi var? Ya. O oyunda çok sevdiğim bir blok. Çok şekil bir blok. Şekil bloklar gelme oyunun klasiklerinden geldi. Abone o. Abone. Ha. Fener şöyle koyalım. Belki bir işe yarar. Mavi flama. Maviler Birliği.
Onu kırmam gerek. Onu kırılsana lan. Kırılma, tamam kırılma. İnadına kırılma zaten sen. Hiç kırılma sen zaten. Biz zıplayamaz sanırım. Lan onu havada yeseydim belki kurtulurdum ama. Arkadaşlar aklıma daha iyi bir şey geldi. Son tur olsun. Evet. Bu sefer ama iyi yaşamaya çalışacağım. Direkt yaşamaya çalışacağım. Adamlar duruyor. Şimdi ben kendim yaşamaya çalışacağım. Kara indi bu. Al. Yok değilmiş. Çarpık herif. Oo, netherite kazma. Zil. Zil. Yorumları açmayı unutmayın. Bunu size somon. Uç. Bakın. Aslında ben aşağı inebilen tek kişi olacağım için ve düştüm ama kurtuldum. Bu yüzden. Bakın bu bir taktik. Bu kule dolu. Bu kule de dolu. Ama bakın bu kule boş ya. Aşağıdan bu kuleye doğru çıkacağım. Bu ne işime yarayacak derseniz öyle çıkabileceğim ve bana netherite eşyalar çok geliyor. Ana vurmayacağım. Buna bir şey koyulmuyor değil mi ya? Ha koyuluyormuş. Toprağa koyulmuyor. Bu bloğun hiçbir yerine bir şey koyulmuyor. Düştüm ya. O bloğun hepsi o bloğun. Aha. Aha. Adam gel lan buraya. Adam. Aha tek biz kaldık. Adam git. Son oyunumuz olduğu için yendik. Bay bay demek için bir adam atlamam gerek. Ya da bunu atlıyoruz. Biraz yaklaşalım da. Riske. Aha. Abone olun. Olmadı. Hadi bay bay.